Her türlü oyundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah.
Ben de Arif.
Minecraft Klasik Survival'ın beşinci bölümüne hoş geldiniz. Evi bitirdik.
Hoş bulduk.
Bence çok güzel oldu içerisi. Giriyorum. Arif kapıyı aç.
Kendin aç.
Arkamı döndüm, aç. Ee, videoda evin yapım aşamasından birkaç fotoğraflar çektim. Yani hile zannetmeyin sakın, hepsini şey yaptık, Arif'le falan yaptık. Gerçi Arif biraz maden falan takıldı. Evi böyle yaptık. Burası chest odası. Chestleri göstereyim. Evi yaparken bu kadar taş. Alın. Bir ömür yetecek taşımız var artık. Ee, sonra biraz şey yapacağız şimdi. Üst tarafa çiftliği yapacağız. Burada aletler var. İşe yaramayan gereksiz eşyalar.
Şşt, ben bir şey düşünüyorum lan.
Madenler. Bir dakika, yemek ve tohum vesaire şeyler var.
Kaç blok ki bura?
Aa, benim karnım acıktı. Yemek yiyeceğim. Bir ekmek var.
Bu yumurtaları ne yapayım ben?
Yumurtalar kalsın ya. Aa, şimdi şunu yapacağız. Benim aklımda şöyle bir design var. O burası niye? Ha doğru, ben buraları çukur bırakmıştım. Fazla blok yememek için. Buradan böyle iki blokluk bir merdiven tarzı da yukarıya çıkacağız.
Ya, yapalım hemen şunu bu- bugün ya.
Yapacağız işte. Hemen başlıyoruz.
Videodan sonra yapalım mı yoksa şimdi mi yapalım?
Yo, şimdi ben başladım işte yapmaya. Gel sen de yardım et.
Hı. Şey e, bu hani e, neydi bunlar adı?
Crafting table.
Çalışma masasını full yukarı doğru çıkartayım bir tane böyle dört küp.
Yok yok, öyle güzel durmaz. Hem buradan geçmeye yer olur. Dur dur bekle. Ee, sen merdiven yapsana.
Merdiven.
Aynen.
Tamam. Blok da var zaten bende, tamamdır.
Al ben sana üç tane de blok atayım.
Yok bende var oğlum bir ton. Blok.
Tamam, ben de kendime şey yapayım şuradan.
Kaç tane gerekli?
Ee, yap işte sen biraz. Ne olur ne olmaz. Ee, beş tane elmasımız var. Yine. Bir dakika. Alışmış. Alışmışım oraya. Oraya gidip duruyorum. Tamam. Küreğim de var. Gravel'ları kır.
Yeter mi?
Ee, at sen bana.
Dur attım. Attım.
Oğlum böyle merdiven değil lan.
Nasıl lan?
Basamak olarak merdiven. Allah'ım.
Allah.
Allah Arif seni var ya. Abi.
Tamam bende blok var, yaparım ben şimdi, dur.
Aa, dur dur tamam, varmış burada, var var, tamam tamam, yapma dur, gerek yok.
Kaç tane var?
Var burada.
İyi, merdiven de bir şey kullanırız artık.
Aynen, onları da artık kullanırız bir şeyde.
Yukarı doğru mu kazıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bekle sen. Ben şimdi şuraları bir ayarlayayım. Şurası da açık. Sen biraz daha gidip ağaç kassana.
Ağaç hemen. Bir saniye ama.
Çalış köpek.
Ben de ayıp oluyor.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Hop düştüm. Buralara blok koyalım da yaratıklar doğmasın.
Şeyi fark ediyor mu rengi?
Ne rengi?
Renk, tattanın rengi.
Beyaz zaten. Uyumlu olsun diye şey yaptım.
Fark ediyor mu diyorum.
Evet. Allah'ım.
Nasıl ağaç keseceğiz?
Ya fark etmez, fark etmez. Ha öyle mi ağaç? Allah'ım ben de zannettim yerin rengi. Şuradan bir miktar alayım da yanları dekoratif.
Keşke timber, timber mod, timber mod olsaydı.
Aman sen de her şeyi otomatiğe bağladın.
Ya abi.
Tamam buradan böyle.
Oh.
Şurayı.
Nedense hiç konuşasım yok.
Hmm. Valla Flint gelmiş. İnanmıyorum.
Şu bir sekiz çıksa da onunla oynasak.
Neler olacak acaba? Çok merak ediyorum bir sekizde.
Aynen. Fazla merak derler.
Allah'ım.
Hadi küfür etme diyorum da.
Aa, burayı şöyle mi yapsak?
Biliyorsun o sözü.
Biliyorum biliyorum.
Anlayan anladı artık beyler.
Böyle mi yapsam ki burayı ya?
Hiç sevmedim şunda, şu ağaçlar ya.
Siyahlar mı?
Yok be. Böyle hani büyük böyle dallar olan var ya.
Bir dakika, buradan çıkılmıyor aynen. Tamam direkt buraya şey koyarız o zaman. Hmm, blok. Ha, bir dakika birisi geldi. Aa, geri, tamam geri geldik arkadaşlar.
Yok eve geleceğim, benim işim var.
Ee, hani siz az önce bir dakika dedik ya, sizin o bir saniyede bize burada gördüğünüz o bir dakikanın içinde tam bir hafta var.
Evet.
Neden bir hafta diye soracak olursanız, e, ben kapıya bakmaya gittiğimde Arif geldi. Kapıya bakmaya gittiğimde annem dedi yemek hazırlayacağız. Her neyse anneme yardıma gittim. Yemeği yedik, akşam çekerim diye bıraktım videoyu. Kardeşim kaptı hemen bilgisayarı. Aç gözlü. Ha, gerçi haklı, sabahtan akşama kadar ben oturuyorum, akşamları da o oturuyor. <laughs> Gerçi yine akşamları elinden alıyorum ama neyse. Çaktırmayın. <laughs> Ee, sonra ertesi gün ben çeke, e, benim durumum müsait değildi. Çekemedik. Arif müsaitti. Ertesi gün Arif müsait değildi. Şarj aleti bozulmuştu laptopunun. Kısmet bugüne. Ee, biz de o günler arasında video çekemedik. Fakat neler yaptık bir bakın. Ee, bir mineshaft, bir de köy bulduk. Yani bu köy değil. Şuradakini parça, paramparça ettik zaten, birazdan görürsünüz. Bir dakika. Heh. Ee, bu kadar obsidianımız oldu. Arif kendine bir tane elmas kazma yaptı. Bu kadar elmasımız, demirimiz, bir ömür yetecek kömürümüz. İki tane zümrütümüz var. Bunu şeyden aldık. Orada bir tane amca veriyordu.
Ee, bu merdivenleri tamamladım ben, böyle yukarı çıkıyor. Tarla yapımına başlayacağız. Ee, köye filan ışınlanmayacağım. Çünkü videoyu çeki az önce çektik. Köye ışınlanınca server'a kötü bir bug girdi. O yüzden yapmayacağız. Ee, hemen şeye başlayalım biz. En güzeli çit yapımına. Çünkü e, sen kendine bir tane şey yap.
Ben geliyorum beş dakikaya.
Demir kürek yap, tamam mı? Git bayağı bir uzağa toprak kaz.
Hı hı.
Bayağı bir kaz yani. iki üç altmış dörtlük toprak kaz.
Oğlum şey vardı ya bizde, toprak vardı ya.
Olsun. Yine lazım olacak. Hem de bayağı bir lazım olacak.
Tamam, başlarım şimdi.
Ben de şuradan çit yapmak için bayağı bir şey alayım da. Stick. Hop. Çünkü aşırı çite ihtiyacımız olacak. Çünkü çok büyük bir çiftlik yapacağız. Ben biraz daha alayım da şuradan.
Hı hı.
Ha, bir altmış dörtlük daha var. Tamam. Abi alışkanlık olmuş. Buradaki çalışma masasına gidiyorum.
Ben de. Hep ona gidiyorum. Nedense ortadakine gitmiyorum.
Aynen. Bir tane daha arttı diyecektim. Bir taneden fazla arttı. Aa, şimdilik bu kadar yetebilir mi? Bir şey diyemeyeceğim. Aa, hop.
Ben de demir kazma var, e, şey var. E, toprak mı kaz dedin sen şimdi bana?
Aynen toprak.
Toprak.
Şimdi kapanma.
Bende yok şu an.
Buradan başlayarak gitsek şuraya kadar. Tamam. Buradan hatta biraz daha götürebilirim. Şimdi başlayalım. Bunun hiçbir ölçüsü olmayacak. Yo, aslında olacak, bir dakika. Şimdi burası, ben burayı daha önceden de yapmıştım. Burası normal tahta. Yani komple tahta. Şuradan da biraz götüreyim de ben. Gerçi bu çitler bize yetmeyecek ama neyse. Ee, bir dakika ben kendime de bir tane kürek yapayım. Yavaş yavaş komple başlayalım. Ve biraz da yemek lazım bana. Orada aşağıdaki, yani kapının önündeki şeylerin komple kaldıracağız oradan. Hmm, taş bu kadar var. Bir chest. Burada da gerçi var da. Ben biraz da toprak alayım yanıma. Şimdi bana bir tane demir lazım. Arif.
Hı.
Sesin gelmeyince bir ara. Dedim ne oldu?
Ben sessizimdir biliyor musun beni?
Hı hı.
<clears throat> Korku oyunlarında çok sessizimdir hem de.
Şimdi ben şuradan şöyle bir kazıyım da. Şu an server bug'da olduğu için böyle kapılar falan çok az gidip geliyor.
Biraz düzene önem verelim. Doğal görüntü de katacağım biraz.
Kendini ışınlandırma.
Yapmıyorum zaten şu an ışınlanma asla. Bir dakika ileriye doğru da bakalım da ondan sonra problemlerle karşılaşmayalım. Aa, şimdi şurayı kapat. Tamam, burası yeterli ya. Ben şey alacaktım, tahta almayı unuttum. Oyunun sesini biraz açayım ya, çok kapalı.
Bana da çık.
Şuradan ee, biraz tahta lazım. Gerçi ee, bu da şey ee, pressure plate'e burada biraz daha varmış. Bunları kullanacağım. Bunlar daha iyi. Bize bir ömür yetecek. Hem yiyecek hem de hayvan. İhtiyacımızı karşılamış olacağız bu sayede.
Hı hı.
Hop.
Oğlum buradaki şeyler hepsi yeter ki bize.
Neyler?
Yemekler.
Emin misin? Sen öyle zannet. Abi şu kapıyı sinir etti beni.
Abi epey bir...
Aa, bir sekizde gelecek e, özellikle kapılar artık stacklenebilecek. Yani üst üste konulabilecek. Böyle ayrık değil de. Şu an kapı varmış gibi duruyor.
Lan o kapı... Ana! <laughs> Kapıyı demikten görecektim.
Hmm, akşam oluyor. Buraları aydınlattık. Şimdi ben e, şuraya hop. Hmm, çok mu geldim? Yok, yeterli. Şimdi bir dakika ben e, şuranın bir düzenini bir ayarlayayım da ondan sonra hallederik. Problem olmasın sonra. Al bunu. Dün akşam şey vardı, izledim, Paranormal Aktivite iki.
Abi benim yemiyor onları izlemeye.
Ben
Oyunlarını oynuyorum ama izleyemiyorum nedense.
ben bak şey yaptım bak. Hmm, Bir de akşam e, başka filmler falan da vardı. Hem onu izliyorum. Bir dakika şimdi bir, iki, üç. Benim küreğim nerede? Burası soğudu.
Reklama gelince başkasına mı geçiyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Hayır, reklama değil, gece. Hani bir gündüz gösteriyorlar bir de gece ya.
Evet.
Ben geceye geldiği zaman kapatıyordum, izlemiyordum.
Aa.
Gece sahnelerini izlemiyorum ben.
<laughs> Engiye.
Aga bir yere çok güzel bir şey yaptım.
Bir dakika, şimdi ben buradan karşı tarafa geçiş yapabilir miyim? Aynen, buradan karşıya geçiş olur. Burası zaten şey. Bir. Burası da tamam. Burası su. Bir, iki, üç. üç. Hop, yanlış oldu, bir dakika. Buraya koy. Ee, şimdi. O bug'da aralar. Şimdi. Ee, buğday, buğday, patates, patates, havuç. Yo, bir dakika. Buğday, buğday, patates, patates. Yo, buraya patates gelmeyecek. Patates, patates. Aa, havuç. Bir dakika. Aa, havuç, havuç. Tamam, zaten buralara bal kabağı gelir. Şuraya o bal kabağı büyür. Buraya karpuz. Buraya da karpuzun kendisi gelir. Tamam ya. O tam yetti. Planladığım gibi. Tam yetiyor. Süper. Aklımda her şeyden e, ikişer tane var.
Kum.
Bir tek karpuz ve şeyden yok.
Aa,
Tek olacak. Hop. Şurayı düzgünleştireceğim. Hop. Sen toprak mı kazıyorsun şu an? Lan.
var bende, vereyim mi?
Gerek yok ya. Şu an için toprağa ihtiyaç daha dur.
Küçük yapmışsın.
Küçük mü olmuş? Emin misin sen? Sen burası boş diye küçük görünüyor.
Evet.
Sen bir dolu olsun sen gör. Bir de bak hani burası şey ya. Burası sadece çiftlik. Bir de buranın arkası şey olacak düşün.
Öleceğim.
Hayvan çiftliği.
Ha, şarjör bitti. <laughs>
Hop, zombi geliyor.
Lapis var, öldüreyim mi? Lapis diyorum.
Bir dakika, gel eve gel yatalım.
Hmm. Bir saniye geliyorum, şunları yiyeyim.
Hadi gel, hadi gel.
Şunları hiç girişmeden hemen geleceğim ama koşamıyorum.
Neredesin sen?
Geliyorum geliyorum dur.
Sakın ışınlanma.
İskeletler görmezse geleceğim dur.
Oo, evin önünde creeper var, sakın önden gelme, tavsiye etmem.
Ah, <laughs> tavsiye etmem dedin, geldim artık önden. Ah, patladı valla.
Allah senin cezanı vermesin abi.
Sıkıntı yok. İkisinin, ikincisini de öldürdüm.
Hadi gel, hadi gel çabuk. Arif kendine diamond kazma ve diamond kılıç yaptı. Gel içeri. Kapı kapansın. Yat hele.
Ah.
Hmm.
Tat. Hadi gel devam edelim.
O kadar coştum ki elmas bulunca artık ki neler yapacağımı şaşırdım ben.
Oo yukarıda.
Dur ben hallederim dur.
Tamam tamam gerek yok, gelme. O yanacak şimdi. Lan! Bana ne vurdun?
<laughs> Pardon aga hiç görmeden.
Allah'ım. Of senin yüzünden bak bug'a girdi ya.
Ama benim canım harbi mi?
Ha düzeldi şu an.
Şu an yatağın önündesin.
Hayır ben şu an dışarı çıkıyorum. Al bak şu anda server bug'a girdi sayende. Bravo.
Pardon. Oğlum ne yapayım? Hem şey vurunca sen vurunca. Kurabiyeleri bitireyim ben dur. Bitirdim.
Kurabiye pek güzel değil ya.
Ha tamam. Sesi, sesin geliyor tamam. Bak çıktı bak ben çıktı şu an.
Kurabiye o kadar güzel değil yani, pek açlık doldurmuyor. Ya yine bug'a.
Aynen. Bir...
Of Arif of.
Ne bak lan sen şu an oynuyorsun. Dur neredesin? Evet baktasın. <laughs> Abi kafan dönmüş benim olduğu gibi. <laughs> Abdullah.
Küstüm sana.
Tamam ben gidiyorum.
Hmm, burası böyle. Ya of Arif.
Bak senin için iskelet öldürüyorum bak. Değerim bil.
Bana ne lan iskeletten?
Ne bileyim artık bunu buldum. Creeper var. Bir şey yapalım mı T N T? Ama bir tane varmış aga.
Aa, buraya gerek var mı? Yok sanırım. Lan.
Balçık tohumu ne işe yarıyor lan?
Balçık tohumu ne lan?
Balçık neymiş o?
Bal kabağı tohumu.
Topu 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 topu.
Balçık topu mu?
Aha. Ya şeyden çıkıyor ya.
Ha onda. Ha, biliyorum slime'dan. Şey yapılıyor ondan. Ha, yapışkan piston. Sticky piston yapılıyor. Yani o kadar pek
He. Şey güzel işe yarıyor ama.
pek bir özelliği yok yani.
Kaç levelsin sen?
otuz level.
Geçmişim aga seni.
E, herhalde o diamondları ben kazmadım.
<laughs> Ama ben epey bir kömür kazdım o da şey.
Hmm,
Aga fırının tam ortasına bak neyle ısıtma yapıyormuşum. Yapmışım.
bir dakika. Ben şurayı ilerleteyim de. İyi şu an server bug'dan çıktı. Sakın bir hata yapma.
<laughs> Aklıma geldi bir anda basarım elimle dedim.
Şimdi bu kadar uzunluk yeter burası için. Lan dur. Ne yapıyorsun?
Al şunları yer kaplıyor bende.
Aa, aşağıdaki chest'e koysaydın hepsini bana ne veriyorsun? Tamam gerçi yeter bu kadar. Aa, şimdi o düzenek nasıldı? Ha.
Oğlum bunları da şey yapsana ya.
Bir dakika dur.
Çitle.
Abi nasıl yaptığımı unuttum ya.
Küçük ama bana göre küçük.
Şöyle gidiyordu, onu hatırlıyorum. Buradan aşağı gidiyordu.
on iki blok var oğlum burada.
Tamam yeter. Bak şuraya da hatta biraz.
Hayır, suyun dokuz blok değil mi?
Dur bekle. Buraları da kapatacağım ben.
Bu sandık vagonlarını ne yapalım?
Sandık o kalsın ya, mutlaka elbet bir işe yarar.
İstersen şöyle bir şey yapalım. Ee, bunlara ray döşeyelim, rayın içine gidelim.
O bir dakika. Gerek yok. Her neyse ya, sonuçta yetiyor mu yetiyor. Problem değil. Aa, tamam. Şuradan şöyle gidiyor.
Demin de mikrofonu kapattım. Ses geldi mi?
Geldi.
Geldi.
Hı hı. Şu an bug'da yine. Ama geçti tamam. Etrafta zıplayabilecekleri bir yer yok. Tamam. O yüzden ben burayı seçtim ya. Böyle üstü arkası ileri gidiyor diye.
Hı hı.
Aklımda bu tarla vardı benim.
O, o değil de şeyi nasıl getirttiriyor?
Hmm.
Hani köşeye e, şey falan geliyor mikrofonu kapatmak için.
Köşeye mikrofon ne ya? Ne diyorsun sen?
Ufak Skype'in şeyi geliyordu ya.
Ha onu anladım anladım nasıl.
Tamam boş geç, tamam tamam.
Ne demek istediğini. Ben tam olarak nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Çit lazım mı, yapıp getireyim mi?
Ee, çit şu an için lazım. Evet lazım.
İyi, geliyorum ben beş dakikada.
Şimdi burası normal şu, şu kadarcık bir alan. Normal yürüme alanı. Ben şu etrafı düzleştireyim de. Sonra öcüler doğuyor.
<laughs> Öcü mü diyorsun onlara?
Of. Burayı da kapatacağız. Yok lan. Su açık kalsın ya. Komple kapatmayacağım. O kadar işsiz değilim.
Bir altmış dörtlük yeter mi?
Ee, çit mi?
Hı hı.
Şimdilik yeterli olur. Ama kesin bir şey söyleyemem. Sabri'nin reklamını izledin mi?
İzlemedim.
İzlemeni tavsiye ederim abi. Çok komik ya. Adamlar yapmış.
Bakarım e, videoyu bitirdikten sonra.
Ee, Şuradan geliyor. Bak şimdi e, böyle elemanın teki bilgisayarından şey izliyor, tamam mı? Maçı izliyor, Galatasaray maçını. Sabri e, onu diyorum işte.
Ha biliyorum biliyorum.
Sabri tam böyle çekecek yani, friki kullanıyor. Tam çekecek e, şutunu kaleye. E, birden yayın donuyor.
Şey.
E, adam diyor o falan olamaz. Birden kapıdan içeri Sabri giriyor. Arkadaşım sen ne yaptın? Tam gerilmişim, kaleye vuracağım. Adam diyor out'a çıkıyor top. <laughs> Ondan sonra fiber internet falan döşüyorlar.
Hiçbir şey anlamadım.
Birden maçı geri getiriyorlar, tamam mı? Sabri vuruyor, out'a gidiyor, hemen oraya geçiyorlar. Göstermiyorlar.
<laughs>
Yani tam göstermiyorlar. Hemen dışarı gittiği an geçiyorlar orayı. Adamı rezil etmemek için. E, vurma.
Suya düşürecektim de. Abi full hep her yer şey yapmışsın sen de be.
Ne?
Ee, meşale, meşale.
E, herhalde yaratıklar doğuyor. Bir hareket.
Dur lan benim evde, sen devam et.
Sakın o meşaleleri falan kırma.
Bir tane zombi beni yakalamaya çalışıyor ama ölecek şimdi. Seni bekliyorum zombi kardeş.
Bu topraklar yetmeyecek ha, ben sana söyleyeyim, biraz daha kas.
Ulan ne toprak çıkmışsın sen de be ya. Toprak kokusuna doymuyor mu? <laughs>
Aa, yemeğim var.
Şöyle kazdım. Yoksa ben veririm sana.
Var var. Mantar güvecim var. Halbuki mantar çorbası dışında ben mantar sevmem.
Aa, ben normal mantarı şey mangalda severim. Etin yanında çok yakın.
Ama pizzanın üzerinde severim fakat normal yemeğini sevmem. Burası ne lan? Oo, iskelete bak nereye girmiş.
Nereye girmiş aga?
Şuraya.
Aga ben öldüreyim aga.
Öldürdüm.
Aga ben öldüreyim. Öldürdüm mü?
Ok ve yayı düştü.
Ayıp oluyor. Ayıp oluyor.
Şimdi tamir et, tamam. Az yer kaplasınlar. Sen biraz daha toprak kaz. Çünkü yetmedi.
Toprak kazacağım. Ta- e, demir arıyorum şu an. Demiri bulamadım. Heh, buldum.
Bir dakika ya. Ben niye bunu böyle direkt düz şerit yapıyorum ki? Şuradan kaz bunu.
Abi çok fazla e, yemek bitiriyoruz ya. Harbi diyorum şu an.
Normaldir. O yüzden bu tarlayı yapıyorum ya, bu tarla sistemini. Tamam. Aa, buraya kadar normal düzlük olan yeter mi? Çok fazla. Şu bloğu da kırayım. Ya şuraya koyayım da şunu. Aşağısı kum. O kumu kazarız. Ha, kazmaya gerek yok. Hmm, şimdi. Lan ne oluyor? Ha, tamam.
Hmm, şimdi buraya da kazalım.
İki buçuk saat olmuş bizim konuşmamız.
Olabilir. Abi ya okullar açılıyor. Of.
<laughs>
Son iki gün kaldı.
Ben alıştım ama kalbime gitmiyor.
Bundan gerçi biraz daha lazım ama. Neyse buraya.
Önceden hep kalbe, kalbe giderdi benim okullar açılınca.
Hmm.
Kalp krizi geçiriyorum gibiyim.
O.
Ama şimdi
Su çıktı. Her neyse kapatırık. Hmm, bu tarlayı kaç bölümde bitiririz bilmiyorum. Tarla bittikten sonra tarla bittikten sonra Nether'a gideceğiz.
bölüm çekmese nedir? Ha, aynen.
Ee, size videonun başında demiştim yani o küçük fotoğraflar falan koyacağım.
Çok iyi şeyler yapacağım.
Maalesef onları koyamayacağım fotoğrafları yapım aşamasından. Ee, çünkü bilgisayara format atınca otomatikman e, o nokta yüzde appdata'da olan e, Minecraft nokta Minecraft yani silindi. O yüzden fotoğrafları koyamayacağım. Kusura bakmayın.
Hangi fotoğrafları?
Yani ben yapım aşamasından yani o şey bölümünü yaparken fotoğraflar çekmiştim ya.
Hiç hatırlamıyorum.
Oha lan. Dışarı çıkmışım bile.
Ulan toprak kazacağız dedik, madene girdik. <laughs> Bir şey topluyorum şu an, kömür.
Tamam. Gerçi kömüre pek ihtiyacımız yok ama insan zengin olunca tabii.
Paral.
Yani bizim gibi zengin.
<laughs> Hmm. İlk gün neredeyse ölüyorduk lan. Kömürsüzlükte.
Aynen. O günleri hatırlamak bile istemiyorum. Çok çok kötü günlerdi onlar. <laughs> Abi bir de buraya merdiven yapacağız ya.
Hı hı. Aman de ağlam ağlama. Dayan, dayanamam. Konuşamadım.
Ha, şimdi bu merdiveni nasıl yapabilirim ben? Tamam bekle. Şimdi burayı normalde her neyse. Böyle buradan çıkılacak. Tamam, burası böyle. Sen ne yapıyorsun şu an?
Toprak.
Tamam. Hoppa. Açıl.
Aa, meşalemiz var, güzel. Tamam. Tamam tamam tamam. Aa, biraz basamak yapayım ben. Basamağa çok ihtiyacım oldu. Aa, bu sefer gitmedim. Hı, tamam. Kaç? Yeter mi? Yeter.
Çok fena dayadı. Kaç tane şeyimiz var bizim? İskelet kemiği.
Bende şu an normal iki tane var. Bir bakayım chest'e.
Chest'teki hepsini çevirdim ben ya.
Aynen, chest'te hiç yok.
Yok, normal toz moz öyle şeyler diyorum ben.
Ha, toz olarak altmış tane var.
Dört tane de bende var. Örümcek oğlum, dalma onlara bak. Tavukları dalacak. Oo, tavuklar full dolmuş aga şeyle.
Tamam tamam.
Yumurtayla toplayayım onları. Yumurtası lazım bize bunların. Öldüreyim ben bunları.
Hayır hayır, şimdilik kalsınlar. Daha onlar lazım.
Çıkanları öldürüyorum ama.
Lazım bize daha onlar.
<laughs>